Mü'min suresinde Hazreti Musa ile Firavun arasında geçen macerada Cenab-ı Hak bir kuldan bahseder. Ondan bahsederken de şöyle der. Ve gâle raculun mü'min. Mümin bir kul dedi. Min ali Firavun, Firavun'un alinden ki yektumu imane, imanını gizliyordu. Firavun'un alinden olan ve imanını gizleyen bu kişinin kim olduğu hususunda ihtilaf edilmiş. İmam Suddi bu kişinin Firavun'un amca oğlu olduğunu söylemiş. En iyisini Allah bilir. Bu kişinin kavmine çok güzel bir nasihatı var. Bu tefsir dersimizde bu nasihat üzerine konuşacağız. Firavun Hazreti Musa'yı öldürmeye kalkınca o kavmine şöyle diyor. Ya kavm, ey kavmim, lekumul mulkul yevm. Bugün mülk sizindir, saltanat sizindir, insanlar sizin köleniz, bahçeler sizin, pınarlar sizin, her şey sizin. Zahirine fil ard, yeryüzünde hakim kimseler olarak. Yani herkese karşı galipsiniz. Size karşı gelecek kimse yok. Neredeyse kuş sizin izniniz olmadan uçamaz. Peki femen yansuruna, bize kim yardım edecek? Min be'sillah, Allah'ın azabına karşı incaena, eğer o azap bize gelirse. Evet, azap bize gelirse Allah'ın azabına karşı bize kim yardım edecek? İşte imanını gizleyen o kişi kavmine böyle nasihat ediyordu. Ben de aynı nasihat. Günahı isteyen nefsime ve günah peşinde koşan kişiye ediyor ve diyorum ki içkiden kumara, zinadan faize her günah işlenir olmuş. Hatta işlenmekten de öte günaha alışılmış. Günah artık normal bir şey geliyor. Eskiden bir kavmin helakine sebep olan bir günah şimdi her sokak başında işlenir olmuş. Hatta eski kavimler bir günah yüzünden helak edilmişler. Şimdi ise bütün eski kavimlerin işledikleri günah bir mahallede toptan işlenir olmuş.
Peki ey bu günahları işleyen kardeşlerim, Allah'ın azabı bir anda gelirse bizi kim kurtaracak? Şu anda zenginsiniz, mal mülk sahibisiniz, emriniz altında insanlar çalışıyor, kimse size yan bakamaz. İyi de Allah'ın azabı geldiğinde bizi kim kurtaracak? Bakın bakalım, malının kendisini kurtardığı birisi var mı? Şöhretinin kendisini kurtardığı kimse var mı? Dostlarının kendisini kurtardığı bir kişi var mı? Vallahi yok, billahi yok. Herkes ister istemez kabre giriyor ve amelinin hesabını vermeye gidiyor. Son sözüm şudur. Sakın zannetmeyin ki bu dünyada ebedi kalacaksınız. Böyle sefahat içinde bırakılacaksınız. Ya Allah'ın bir azabı gelip yakalayacak ya da ölüm bir anda kapınızı çalıp buyur kabre diyecek. O gün tövbe için çok geç olacak. Gelin vakit varken bugün tövbe edelim. Günahlarımızdan pişman olalım. Yoksa kabirde çok inler, çok pişman oluruz. Allah'a emanet olun.